İnanın Türkiye'nin yetiştirdiği ender yetenekleriz biz.
Buyurun, olay nedir?
Abi müsaade ederseniz olayı bütün çıplaklığıyla anlatayım. Biz drag queen'iz. Yazları güneyde, kışları Marmara'da çalışıyoruz. Dans, müzik, eğlence, ünlü taklitleri. Yani bunların hepsini kapsayan bir konseptimiz var. Yine bir açılışa giderken arabamız arıza yaptı. Hani yolda yürürken bir apartmana girdik. Üstümüzü değiştirelim de böyle gitmeyelim dedik.
Animasyon grubuyuz amirim.
Amirim, uygulamadan kaçmışlar. Bir apartmana da böyle girmişler. Üzerlerinden kimlik çıkmadı amirim.
Atın bunları içeri hadi. Atın. Atın atın atın.
Amirim, e, amirim. İnanın Türkiye'nin yetiştirdiği ender yetenekleriz biz. Polis gecesine de çıktık. Arkadaşlar amirimize şovumuzu gösterelim hadi.
Benle başlamayalım da önden başlayalım.
Hadi Arif başlayalım. Kaymaz mısın tarçınıma? Ver coşkuyu kolonları inlesin. Gemilerde talim var. Kız benim yarim var. Yarim var. Sabahlara dayanamam Osman Aga. Yalancısın inanamam Osman Aga. Ah, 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 ah. Yaptığına şantaj derler. Böyle aşka montaj derler.
Nerede?
Özgür Bey ne oluyor ya?
Nerede?